İkinci eş adamın çocuğunu adamın çocuğundan ziyade rakip bir kadın gibi görüyorsa durum ne olur?
İkinci eş adamın çocuğunu rakip gibi görüyorsun. Ee, işte az önce söyledim aslında bunu. O çocuk e, senden önce geldiği için, bak şahıstan bahsediyorum, sistemden bahsetmiyorum. Az önce söylediğim sistemin önceliğiydi. Şimdi bahsettiğim şey şu. E, sen bir adamla evleniyorsun, e, onun çocuğu var. Şimdi onun çocuğu sen o adamın hayatına girmeden önce var mıydı? E, olmayabilir, bilmiyorum. Belki e, evlilik dışı ilişki vardı falan filan. Sen o çocuk doğmadan önce gelmiş olabilirsin. Ama önemli değil. O çocuk doğduğu zaman e, şöyle düşünmek lazım. Bir e, kişi çocuğundan vazgeçebilir mi? Vazgeçemez. Ama eşinden vazgeçebilir mi? Vazgeçebilir. O zaman ondan daha önemli olmaya çalışmayacaksın. E, yani senin de tabii ilişki sisteminde yerin var onunla ilgili ama bir babanın ya da bir annenin çocuğuyla ilgili sorumluluğu eşiyle ilgili sorumluluğundan daha fazladır. Neden? Ondan tamamen sorumludur. Ama eşinden dengelenmek üzere bir sorumluluğu vardır. E, dolayısıyla önce, hele senden önce iki ilişkisinden bir çocuğu varsa o çocuktan önemli olmaya çalıştığı her anda e, o ilişki zedelenecektir. Bunu yapmamak lazım. Yani ilişkiye sonradan giren herkes o kişinin hayatında kendisinden önce var olan herkesi eski eşle dahil e, onurlandırması gerekir ve onların e, onlara olan ilgisini ve alakasını ve sorumluluklarına saygıyla bakması gerekir. Aksi takdirde ilişkisi yürümez. Yani ilişki bozulur, kötüye gider. Ee, öyle bir rekabet yoktur. Her zaman sıralamada dediğim gibi önceki ilişkiden olan çocuklar senden önceliklidir. Bunu bilmen gerekir. Yani dolayısıyla atıyorum o çocukla ilgili bir sorumluluğu hala devam ediyorsa e, eşinin e, belki sana seninle ilgili sana vereceği enerjinin daha az olabileceğini başlarda en azından kabul etmek zorundasın. Bu ön kabulle ilerlemek gerekir. Ne kadar saygı duyarsa önceki ilişkideki çocuklara ve eşe o kadar mutlu ve huzurlu olur yeni ilişkide.
Kadın erkek olmak anne babalığa göre öncelikli ise yeni evlilik eski evlilikten olan çocuğun önüne geçemez değil mi? Yani demek istediğim ikinci eş kocası ile kocasının ilk evliliğinden olan çocuğun arasına giremez. Koparmaya çalışmak anlamında söylüyorum.
Hayır, hayır, hayır. Yok yani bunu
Bunu yapan kişi nasıl bir bedel ödemek zorunda kalır?
yani çok çok kötü olur. Yani böyle bir şey olursa çok Acı bir şey olur. Yani zaten mesela bazı e, durumlarda diyelim işte erkek e, başka bir kadınla evleniyor, seçiyor filan. E, kadın ruh huzursuz oluyor, kıskanıyor filan mesela o çocuğu. Ve eğer erkek baba e, bu oluyor diye çocuklarından uzak kalırsa e, çok ağır bedel. Çocuklar bunun çok ağır bedelini ödüyor. Çocuklar e, babaya gidemiyor, babayla ilişki kuramıyor. Zaten hani annesi izin verse bile yapamıyorsa bu çok ağır bir e, bedeli olur bunun. O kadın ya da o erkek de olabilir. E, kadın eşinin, sonuçta eşinin önceki çocuğuyla ilişki kurmasına izin vermeyen, bunu baskılayan bir kişi e, o çocukların vebalini üstlenir ve kendi çocuğu annesinden nefret eder ya da kopar. Annesine yakınlık hissedemez. E, kendi çocuğuyla arasında e, şey yaparak bunu denge, dengelemek zorunda kalır kendi çocuğu. Kardeşlerinle görüşememesi ya da babasının e, diğer çocuklarıyla, kardeşleriyle görüşememesi ya da annesinin çok e, o çocuğun ruhunu zedeler ve e, buna sebep olan kendi anne ya da babasına e, mesafeli olur. E, sorun yaşar. E, onlara saygı duyamaz. E, ve kardeşlerinin eksikliği yüzünden de ya çocuğu olmaz ya da e, çocuğu olsa bile onu sevemez. Yani üç dört kuşak bu devam edebilir. Çok ağır bedeli olur böyle bir şeyin. E, yani bu ilişkinin önceliğinden kastettiğimiz şey e, yani çocuğu olan bir karı kocanın, e, ortak çocuğu olan karı kocanın arasındaki ilişkinin önceliğinden bahsediyorum. Yoksa ben bütün kadınlarla herkesle ilişki kuracağım, bu benim için daha öncelikli, bana ne çocuktan falan gibi bir şey anlamayın. Öyle bir şey demek istemiyorum. Ee, yani e, ebeveynlik açısından e, yani aynı karı kocanın çocukları ve ebeveynliğinden bahsediyorum. Orada ilişki belirleyici faktördür. Ama aynı sebepten tabii ki kişi e, ne yapar? E, mutlu değilse, ilişki önemli olduğu için o eşi bırakıp o çocukların sorumluluğunu alarak, bak çocukların sorumluluğunu aldığını varsayıyorum ben. Şimdi çocuklara olan sorumluluk ayrı bir şey. Ee, ebeveynlikten öncelikli derken e, orada herhalde bir yanlış anlaşılma olmuş ya da bir açık kapı bırakmışız, öyle anlaşılmış. Ee, baba olarak, anne olarak bireyin sorumluluğu her zaman devam ediyor. Orada bir yanlış anlama olmasın lütfen. Senin çocuğuna karşı sorumluluğun ilişkinden bağımsız. Burada esas söylemek istediğim şey bu. Seni mutlu eden ilişkiyi seçebilirsin ama sorumluluklarını alarak. Tersi de mutsuz eder insanı. Yani sen çocuklarının mutsuzluğu pahasına eğer ya da çocuklarına ilgilenmeme, onları terk edip onlara karşı sorumluluğunu almadığın bir durumda şey yapamazsın.
Öteki ilişkide mutlu olamazsın. O ayrı bir şey. Yani senin şeyin, e, çocuğuna karşı sorumluluğun ilişkiden bağımsız zaten. Çocuğun olduktan sonra artık ebeveynsin. Ama ebeveyn olmak için, e, ebeveyn kalabilmek için e, ilişkinin getireceği mutluluğu ya da ilişkiyi önemsemezsen o zaman ebeveynliği de yapamıyorsun. Doğru ebeveynlik de olmuyor. Çocuğun yine mutlu olmuyor. Dolayısıyla öncelikle senin bir kadınla bir erkeğin e, şeyidir. E, ilişkideki mutluluğudur. Tamam mı? Yani ilişkide seni mutlu eden şeyi seçmen, seçerken ebeveynliği bir kriter olarak düşünme. Çünkü ebeveynlik kendi içinde zaten e, mevcut olması gereken bir ilişki. E, ama o bir kriter değil. Bu ne demek? Şu, şu demek. Ben mutlu olacağım ilişkiyi seçme özgürlüğüne sahibim. E, ben ilişkimde mutluysam doğru ebeveynlik yapabilirim. Tamam mı? Buradaki kriter bu.